13 Mart 2025 Perşembe günü Urfa Kalesi'nden cümlenize iyi günler, sağlıklı ömürler diliyorum. Kaleden hemen karşıya doğru baktığımızda eski Urfa'yı efendim görüyoruz. Burası tabii hiç bozulmamış. Aynen bu şekilde böyle muhafaza edilmiş, kalmış. Buraya baktığımızda tabii Güneydoğu'nun tam orijinal yapısını gösteriyor. Tabii yeni Urfa daha ileriye farklı yerlere kurulmuş ve gelişmiş. Evet. Merhabalar, iyi günler Sayın abim.
İyi günler, merhaba.
Sizi de şöyle bir kısaca bir tanıyalım.
Evet.
Urfa'yı Urfalı'dan dinleyelim, değil mi?
Evet, evet.
Evet, ismimiz efendim?
İsmim Ramazan.
Ramazan Bey, merhabalar, iyi günler.
İyi günler efendim, merhaba.
Şimdi ben geldim az önce böyle bir baktım. Daha önceki yıl da gelmiştim.
Evet.
Ama çoğu yerin işte ismini neyini bilemiyoruz tabii.
Evet, hoş geldin.
He, şimdi ne diyoruz hemen bu karşıdaki şu gördüğümüz burası.
Burası Yakubiye Mahallesi.
Evet.
O üst taraf 40 mağara.
Evet.
Üst taraf o mağaralar. Bu tarafta mağaralar var.
Hı hı.
Bak karşıda.
Şu, evet şu.
Eski hepsi mağaralar.
Oranın ismi farklıydı ne?
Yok, 40 mağara.
He, Kır Mağara.
40 mağara.
Orası Eyyubiye'ye hakikaten bağlı.
Bu taraf Eyyubiye Mahallesi, bu taraf Yakubiye Mahallesi.
Hı.
Bu gördüğün cephe.
Şurası. He. Evet.
Bak karşıda bir tane minara var görünüyor.
He, minarenin orada sivrisi görünüyor.
O Bahara Mahallesi. O da Eyyubiye Bahara Mahallesi.
Hmm. Evet.
O otel olduğun yer Sigorta Mahallesi.
Hı hı. Burası hiç bozulmamış. Böyle doğal kalmış.
Hayır, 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 hayır. Burası daha kaldırılmamış.
Evet. Siz tabi burada doğdunuz, büyüdünüz.
Evet, ben karşıda doğdum. O minaranın orada doğdum, burada da büyüdüm.
He, senin memleket yer orası, doğum yeri orası.
Evet. Zaten orası Kızıl Konya kalktı. Kayalık olduğun
Buradan hemen tabi baktığımız zaman ha şu orada bayağı bir sur var, sur içi yerler var.
yer. Evet, o kalktı işte.
He.
Bu 5-10 senedir kalktı.
Orada da aynı böyle eski mahalle vardı.
Burası da Yakubiye'ydi.
Evet, evet.
O bulunduğumuz yer.
Değil mi?
Şu anda belediye bahçesi, millet bahçesi oldu.
Tabii. Evet.
Burası hepsi evdi.
Karşıda hemen pizza, efendim müzeler, değil mi?
Müzeler, o da Bediüzzaman mezarlığımız.
Şu aşağısı. Şu sağdaki çamlık olan alan değil mi?
O çamlık olduğu yer. Evet, çamlı yeşil olan.
Hmm.
Hepsi Bediüzzaman.
O mağaraların hemen üstü.
Aile mezarlığı. Üstü.
He, evet, evet.
Zaten karşı tarafta o büyük boş alan, o da Karakoyun'un mahallesiydi.
Orada bayraklı gördüğümüz yer.
Yo yo yo, bari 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 piyazanın, bak piyazanın karşı.
He, he. He, evet, evet, evet.
Orası bak yeni kalktı, daha iki tane ev var mahkemelik.
Ha sadece orada bir iki ev kalmış.
İki ev kaldı.
Hmm.
Orası yapılaşmaya girdi herhalde.
Bir ipek. Evet.
Evet.
Karşıdaki Süleymaniye, Bağlarbaşı, Erseven, orası Askeriye.
Evet. Evet. Hı hı. Tam şu gördüğümüz yer askeriye.
Evet, Şehit Askeriye.
Evet.
Onun arkası Yasevi, Devteş Mahallesi.
Evet.
Bak bir tane çadır beyaz görki.
Hı hı hı. Hı. Orada aynı eski mahalle.
O da eski. Yok. O bir 20 seneden yenilenmiş.
He, yenilendi. Evet.
Zaten o karşıdaki de o şeyin ismi neydi?
Tam o büyük yapılar hemen karşıda.
O yeni yapışılan.
Evet.
O zaten orası Yenişehir.
Şöyle ileriye doğru baktığımızda
Evet, orası Yenişehir. O karşıdaki Karaköprü.
Yenişehir.
Bak bu bina.
Şu gördüğümüz büyük yapılaşma Yenişehir.
Yenişehir.
Hı hı.
Arka tarafta karşıda o binalar, büyük binalar.
Evet, evet, evet.
Toplu binalar, o da Karaköprü.
Şu ana şu yükseltinin bu az bu tarafı Karaköprü diyorsunuz.
Evet.
Evet. İyi oldu bak ne güzel.
Bu da Tokumaşık.
Toki şu karşısı.
Tokimaşık.
Ha Maşuk Toki.
Evet.
He, şu yukarıda görünen Tokiler.
Evet.
Evet. Ya bayağı Urfa'yı böyle işte çevreden gördük en azından.
Zaten daha o tarafa geçersek o daha Harran, Merran her şey görünür.
Daha detaylı anlattık. Evet, Ramazan Bey kardeşimiz bize bugün rehberlik yaptı sağ olsun. O da bizim gibi gezmeye gelmiş.
Siz de sağ olun.
Şimdi ne dedik? Her yeri orada yaşayandan, doğup büyüyenden dinlemek lazım. Evet, şimdi Ramazan Bey'im şöyle karşıda ne yapıyoruz?
Şurası eski mahalle, Eyyubiye Mahallesi eski. Karşıdaki komple eski mahalle.
Urfa'nın en eski mahallesi.
Eski mahallesinden, Yakubiye'den Eyyubiye bu mahalle ikisi eski, çok eski.
Hı. Evet,
Daha önce biz sana Yakubiye Mahallesi'ni tespit ettik.
evet, evet.
Yakubiye Mahallesi 100 yılı açıyor.
Yani çok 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 eski.
Burası da 100 yılı açıyor. Orası zaten Harran Ovası.
Şimdi ben görüntüyü biraz büyüteyim şöyle.
Orası Harran Ovası.
Çok aşağıda gördüğümüz ova.
Şu anda o binalar dikildi, doldurdular yani. Daha önce hiçbir şey yoktu.
Orada bayağı bir
Hepsi arazi Harran Ovası'ydı.
yapılaşma yapılaşma olmuş.
Tarım alanıydı. Yapılaşma oldu, köylü kent oldu, bilmem ne oldu.
Evet. Hı hı. Hemen aşağısı Harran diyorsunuz.
Evet, o karşıdaki zatana bak görünen beyaz yer o Sırrın yolu.
Şu Kulevincin oradan.
O Sırrın yolu, Sırrın yolu Mardin yoluna çıkıyor.
Hı hı. Ha, Mardin'e gidiyor. Evet.
Mardin'e gidiyor. Karşıdaki dağlar bak duman görünüyor. O da ise tek tek.
Çok az da olsa görünüyor.
Tek tek dağı.
Evet. Tabii. Tek tek dağları.
Tek tek dağları. O dediğin o hayır, Suriye sınırı bu karşıda.
Yani Suriye sınırı yani. Ha, biraz daha sağda.
Biraz sağda düşüyor.
Eyyubiye'den daha aşağıda.
Oradan sadece 100-110 kilometre gittiğin zaman Suriye sınırına giriyor.
Akçakale, Suriye. Hı. Evet.
Burada da 45 kilometre Akçakale'den Suriye sınırına gidiyor.
Akçakale tabii Akçakale'nin hemen diğer tarafı Suriye zaten.
45 kilometre. Evet, zaten en uzun Ceylanpınar 150 kilometredir.
Evet.
147 kilometre.
En uzun ilçe Urfa'nın.
İlçemiz. Ha, orası zaten Ceylanpınar Nusaybin'e çıkıyor.
Hı hı. Nusaybin'e.
Zaten sen Nusaybin'den İpek Yolu.
İpek Yolu, İpek Yolu, İpek Yolu'na çıktım. Oradan geçtim.
Zaten oradan sen tam sınır takımına geldin.
Hı hı, sıfıra, sıfır sınırdan gittim, evet.
Yani bir 100 metre falan.
Şimdi burası da Urfa Kalesi'nin eski kale.
Eski kale. Burası kale.
Şöyle burayı da bir alalım.
Şanlıurfa'nın kalesi.
Evet, Şanlıurfa Kalesi. Kalede geçen baktım. Bayağı bir yeni çalışmalar var.
Şurası bir dikme var. Bak şu dikme var.
Evet.
O dikme atlatma dikmesiydi.
Evet.
Yani kaleye buraya atlatma dikmesiydi.
Evet. Buradan kalenin altından tünellerle aşağıya iniliyor, değil mi?
Kaç tane tünel var? Evet.
Hmm.
Tepeye çıkıyor, aşağı iniyor. Gizli tünel.
Evet. Gizli tüneller oraya kadar çıkıyor.
Evet. Onlar daha hala kapıları.
Evet. Büyük kapılar, giriş kapıları değil mi?
Bak bak bak.
Evet, orada görünüyor zaten.
Doldurulmuş yani. Üstte toprak doldurulmuş.
Taş. Evet, evet.
Orası onlar gizli tüneller.
Tünel, geçiş tünelleri yani. Tabii, tabii.
Mesela orada Nemrut o zaman oradan giriyordu.
Evet. Evet, evet, evet.
Nemrut milletti.
Kaleye girip çıkanlar, burada yaşayanlar Nemrut'un kalesi.
Ha, burası zaten Nemrut. Ne? Nemrut ya.
Yani evet.
Burada hepsi Nemrut yaşamış yani.
Evet, Nemrut'un yaşadığı bölge.
Komple yaşamış.
Evet. Şimdi birazdan arka tarafa geçeceğiz. Orada Balıklı Gölü, oradaki çevreyi, efendim orayı da bir gösterelim.
Zaten orası Balıklı Göl artık söylemene gerek yok zaten. Orası sen biliyorsun yani.
Herkes biliyor zaten. Evet.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum Ramazan Bey.
Çok ben teşekkür ederim.
Sağ ol, hoşça kal.
Abi.
İyi oldu, güzel bir muhabbetimiz oldu.
Oldu, Allah senden de razı olsun.
Teşekkürler. Sağ ol canım, sağ ol. <clears throat> Hemen aşağısı müzeler, merkez, eski mağaralar ve hemen sağa doğru eski, şurası hemen eski, en eski Urfa. Şu gördüğünüz yer, bu mahalle, işte oradaki oteller ve bu çevresi. Tabii hemen aşağısı efendim Balıklı Göl'ün olduğu yer. Evet, kale hemen yanımızda. <clears throat> Urfa Kalesi. O ileri tarafta baktım. Kalenin bazı yıkılan bölümlerinde restorasyon çalışmaları yapılıyor. <clears throat> Evet, şu gördüğümüz efendim büyük sütunlar Hazreti İbrahim'in mancınıkla işte aşağıdaki Balıklı Göl'e atıldığı yer diye rivayetlerde geçiyor. Urfa Kalesi'nin zirvesi işte. Biz buradan beri efendim hem buradaki Urfa'yı, şu hemen karşısı, evet burası da eski Urfa. Şuradaki otellerin, müzelerin olduğu bölgeye kadar. Evet, hemen önümüzde Halilur Rahman ve Ayn Zeliha Gölü hemen altımızda. Evet, Urfa'ya böyle genelden yukarıdan bir bakış. Urfa'nın etrafı dağlar diyoruz. Dumanlı dağlar. Ha, bugün duman yok. Gayet güzel bir hava var. Evet, şimdilik böyle ben size kısa bir program yapmış oldum.